Türkiye'nin neredeyse yarısına hizmet veren enerji dağıtım altyapısında yapay zeka destekli karar sistemlerinin geliştirilmesini amaçlayan yerli ve milli yapay zeka platformu geliştirilmesi projesi Energy Mind tanıtım toplantısı Ankara Üniversitesi Yapay Zeka Enstitüsü ev sahipliğinde enerji dağıtım sektörü temsilcileri ve akademisyenlerin katılımıyla gerçekleştirildi. Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, programın açılışında yaptığı konuşmada üniversite sanayi işbirliği kapsamında hayata geçirilen 65 milyon lira bütçeli projeyle enerji dağıtım sektöründe operasyonel verimliliği ve karar destek sistemlerinin etkinliğini artıracak yapay zeka tabanlı bir altyapının inşasının hedeflendiğini söyledi. Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin ortağı olduğu Energy Mind projesinin hayırlı olmasını dileyerek projenin geleceğe matuf daha önemli projelere kapı aralaması temennisinde bulundu.
Burada biriken enerjiyi bizim faydalı bir modele dönüştürmemiz gerekiyor. Faydalı modele dönüştürecek olan şey nedir? Yapay zekadır. Yapay zekada biz tam böyle orta noktada duralım ve sürekli akademisyen, öğrenci, sektör, diğer unsurların, devletimizin farklı unsurlarının tam merkezinde biz devletimize, milletimize, insanlığa faydalı olacak işler yapalım diye düşünüyoruz, çalışıyoruz. Energy Mind projesi, yerli ve milli yapay zeka kurulumu, bütçe olarak en büyük yapay zeka projesi, ISO 42001 yapay zeka yönetim sistemi standartlarına uyumlu bir proje. Dolayısıyla bizim bunları yapmamız lazım.
Program kapsamında sırasıyla Mensis Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Atalay, Fırat Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi Genel Müdürü Cengiz Çakmak ve Bosforus AI Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Ezgi Avcı konuşma yaptı. Konuşmalarda enerji dağıtım sektörünün karar alma süreçlerinde veri yönetimi ve verinin işlenmesinin önemine vurgu yapılarak yapay zeka destekli platformun bu anlamda sektörün ihtiyaçlarına cevap vereceği vurgulandı. Öte yandan proje kapsamında oluşturulacak veri havuzu, modelleme çıktıları ve karar destek sistemleri gibi içerikler Ankara Üniversitesi öğrencileri ve araştırmacılarına uygulamalı öğrenme, tez çalışmaları ve bilimsel yayın üretimi için altyapı sunacak. ISO IEC 42001 Yapay Zeka Yönetim Sistemi standartlarına uyum kapsamında yürütülecek çalışmalar, yapay zeka etiği, denetim süreçleri, güvenlik protokolleri gibi alanlarda hem hukuk, hem mühendislik, hem de sosyal bilimler alanlarında akademik yayın ve proje geliştirme olanaklarını da beraberinde getirecek. Bu çerçevede Energy Mind projesi yalnızca uygulayıcı kurumlara değil, akademik dünyaya da uzun vadeli bir bilgi üretim ve paylaşım zemini hazırlamış olacak.
Karar destek sistemleri, kesinti yönetimi, anomalilerin tespiti ve siber güvenlik gibi alanlarda geliştirilen çözümler hem lisansüstü tezlerde hem de disiplinler arası araştırmalarda modelleme, algoritma doğrulama ve performans testlerine temel oluşturacak.